Bismillahirrahmanirrahim. Harun Reşid'in bahçıvanlarından birisi vardı ve Bermeki ailesindendi. Bermeki ailesi Harun Reşid'in sadrazamı olan Cafer Bermeki'nin ailesi. Bermeki ailesi o kadar kıymetliydi ki Harun Reşit döneminde bütün önemli görevlere bu Cafer Bermeki tarafından atandılar. Adeta devleti ele geçirdiler. Bir gün Harun Reşit bahçıvan, o Bermeki ailesinden olan bahçıvana dedi ki, seni ödüllendirmek istiyorum. Dile benden ne dilersen. Sarayımın bahçesini çok güzel yaptın. O da efendim dedi, sizden sadece bir ricam var. Kendi el yazınızla ve mührünüzle bana Bermeki ailesinden olan bu bahçıvan benim himayemdedir. Katiyen dokunulmayacak, kendisine zulüm yapılmayacak, Bermeki ailesinden kabul edilmeyecek. Bende ayrıcalığı vardır diye yazar mısınız dedi. Harun Reşit anlamadı bunu. Dedi ki ne oluyor? Niye böyle bir kağıt istiyorsun? Efendim siz yazın dedi. İleride anlatırım dedi. Velhasıl Harun Reşit yazdı. Dedi ki bahçıvanım Bermeki ailesinden kabul edilmemelidir. Benim himayemdedir. Kendisi tarafından korunmaktadır. Dokunulmasın. Mühürledi, imzaladı, adama verdi. Gel zaman git zaman Bermeki ailesi devleti ele geçirdiği için sultana karşı hürmetsizlik etmeye başladılar, saygısızlık etmeye başladılar. O güçlerine güvenerekten. Bir gün Harun Reşit buna kesin çözüm bulmak gerektiğini düşündü ve Bermeki ailesinin hepsinin katliamına emir verdi. Bermeki ailesinden herkesi katlediyorlardı. O bahçıvana sıra gelince bu bahçıvan kağıda gösterdi ve kurtuldu, canını kurtardı. O zaman hükümdara dediler ki Harun Reşit'e, sizden bu böyle kağıt almış, bunu öldüremedik. Sultan da sordu ona. Dedi ki sen bu kağıdı niye almıştın? Bunların başımıza geleceğini anlamıştım efendim dedi o bahçıvan. Çünkü dedi evet ben bu ailedenim ama dedi bu ailenin size karşı saygısızlığını görüyordum, kibrini görüyordum. Bir gün başlarına bela alacaklarını biliyordum. Onların o şerrinden emin olmak istedim. Çünkü bu kibir, güç zehirlenmesi, size karşı saygısızlık ailemizin başını yiyeceğini biliyordum. Onun için ben size bağlılığımı, tevazumu, hürmetimi göstermek istedim dedi. Böyle akıllılık yaptı. Bermeki ailesinden bu bahçıvan kurtulmuştur. Güçlenince saygısız olmamak lazım. Kibirlenmemek lazım. Yoksa asıl sahibi olan devletin, asıl sahibi olan hükümdar ve ailesi şirik kabul etmez. Onları kılıçtan geçirir. Cenab-ı Hak da böyledir. Cenab-ı Hak da şirik kabul etmez. Kendisinden fazla bir şeyi severseniz mutlaka onunla imtihan olursunuz. O yüzden Cenab-ı Hak hepimize tevazu versin. En güzel tevazu da namazdır, rükudur, namazdaki secdedir. Cenab-ı Hak rükusuyla, secdesiyle, tevazusuyla kendisine kul kabul etsin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.